Kağıt uçakla ilgili ilginç konuları biliyor musunuz? İşte size kağıt uçak enleri. En uzun zaman. Şu anda bir kağıt uçakla en uzun süre 29,2 saniyedir. Ve bu rekor Japonya'da Takao Todo tarafından 19 Aralık 2010'da elde edilmiştir.
どうですか？
これはいい感じですね。はい、皆さんの熱気が飛行機を押してるようですね。
ゆらゆらと紙飛行機
快速
なってまいりましたが、
見ておりますが、
ゆっくり飛ぶものなんですね。
安定しています。
そうですね、安定してますね。
静かに飛んでいます。さあ、もう
今で何秒ぐらいなんでしょうか。
でしょうか。
今着陸しました。みんな、多分関係者慌ててる。
En yüksek irtifa atışı. Fox Valley Kompozit Filosu ABD'nin Illinois eyaletindeki havalimanından bir helyum balonu fırlattı. 29.424 metrede balon patladı ve kağıt uçak yere düştü. Uçuş 2 saatten biraz fazla sürdü. Bu görev öğrenciler için bir bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik projesiydi. En büyük kağıt uçak 28 Eylül 2013'te Almanya Braunschweig Teknoloji Enstitüsü'ndeki öğrenciler ve çalışanlar tarafından yapıldı. Kağıt uçak 8,10 fit yani 2 metre 47 santim yüksekliğinde bir platformdan bir uçak hangarından fırlatıldı ve 59 fit yani 18 metrenin biraz üzerinde uçtu. Kağıt uçağın yapımı 14 kişinin inşasıyla 1200 saat sürdü. Uçağın kanat açıklık genişliği 59,7 fit yani 18,21 metreydi. En iyi kağıt uçak vuruşları.
5回目ぐらいがちょっと
6 Ocak 2010'da Fumihiro Uno kağıt uçağı 3 metre mesafeden bir kovaya fırlattı. Hedefi arka arkaya 13 kez vurmayı başardı. Böylece bir kağıt uçakla bir hedefi en çok arka arkaya vurma rekorunu kırdı.
うん、左側の手に当たりながら入っていきました。2回連続成功です。3回目、あ、これも綺麗に入りました。4回目入りました。
Uzaya atılan kağıt uçak. Uzaya fırlatılan bir kağıt uçağın nasıl uçacağını hiç merak ettiniz mi? İşte Japon astronot Takuya Onishi'nin uzay mekiğine bir kağıt uçak fırlattığı video. Takuya Onishi, Japon Havacılık ve Uzay Araştırma Enstitüsü için seçilen ve 2016 yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'nda 4 ay geçiren bir Japon astronotudur. Onishi'ye Japon deney modeli uzay laboratuvarında bilimsel deneyler yapma fırsatı verildi.
Uzaydan çıkan kağıt uçaklar. 2008'de Takuya Todo, şimdiki dünya rekoru sahibi, bir kağıt uçağın en uzun mesafe uçuşu ve havacılık mühendisi Shini Suzuki dünyanın yaklaşık 250 mil 400 kilometre yukarısındaki Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan kağıt uçaklar fırlatmak için bir plan geliştirdi. Plan sonunda bir kenara bırakıldı ancak Tokyo Üniversitesi'ndeki hipersonik bir rüzgar tünelinde 7 santimetre uzunluğundaki bir kağıt uçağın bir prototipi Mach 7 hızlarına 200 santigrat derece olduğu bildirilen sıcaklıklara 10 saniye boyunca dayandı. Prototip şeker kamışı liflerinden yapılmış ve ısı direncini artıran ancak yine de katlanmasına izin veren özel bir tür cam kaplama ile kaplanmış kağıt kullanıldı.
あとは、まあ、温度は一応ここにケルビンですけど、ここに出ますんで。